15. denemenin ilk sorusundayız. Birbirine paralel doğrusal yollarda hareket eden P aracına ait konum zaman ve R aracına ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur gibi bir soru sormuş. İnceleyelim arkadaşlar. Her iki araç aynı yönde hareket etmektedir. Hayır arkadaşlar, bu artı x yönünde hareket etmektedir. Bu eksi x yönünde hareket etmektedir. Birinci öncülüm yanlış. P aracı yavaşlamakta, R aracı hızlanmaktadır. Evet, R aracı hızlanmaktadır ama P aracı sabit hızla hareket yapmaktadır arkadaşlar. Çünkü eğer yavaşlayan grafik olsaydı TX grafiğim, yani konum zaman grafiğim şu şekilde olacaktı arkadaşlar. P düzgün doğrusal, R sabit ivmeli hareket yapmaktadır. Üçüncü öncülüm doğru arkadaşlar. O yüzden cevabım C. 15. denemenin ikinci sorusu. Bir tümsek aynanın önüne mum şekildeki gibi yerleştiriliyor. Mum ve mumun görüntüsüne ilişkin aşağıdaki verilenlerden hangileri yanlıştır? Arkadaşlar bir çizelim. Tümsek aynaya gelen ışınım odak noktasından geçecek şekilde yansır arkadaşlar. Uzaklığa bağlı olarak da şu şekilde çizebiliriz. Mumun boyu mumun görüntüsünün boyundan büyüktür. Doğru arkadaşlar. Mum aynaya yaklaşırsa mumun görüntüsü de aynaya yaklaşır. Evet arkadaşlar, bu bu tarafa geldiği zaman bu da bu tarafa doğru gelir. Mumun görüntüsü sanaldır. Evet arkadaşlar, düz şekilde bir oluşur mum tümsek aynada. Mum aynadan uzaklaştırılırsa mumun görüntüsü küçülür. Doğrudur arkadaşlar. Mum aynadan uzaklaştırılırsa ne yapacak? Benim görüntüm de buraya doğru yaklaşacak. En son noktasal halini alacak arkadaşlar. Tümsek aynanın bulunduğu yere düzlem ayna konulursa mumun görüntüsünün yeri değişmez. Yanlıştır arkadaşlar, değişir. Aynı uzaklıkta olur. Buraya ben eğer bir düzlem ayna koyarsam buraya olan D uzaklığı aynı şekilde buraya olan D uzaklığında mum bu şekilde görünür arkadaşlar. Cevabım E seçeneği. Sabit sıcaklıkta içinde bir miktar su bulunan şişeye suda çözünen tabletler eklenerek şişenin ağzı kapatılıyor ve tabletler suda çözünürken şekil 2'de gösterildiği gibi gaz kabarcıkları oluşuyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş bize. Şekil 2'de bulunan havanın basıncı artar. Havanın basıncı artar arkadaşlar. Benim attığım cisim tamamen ne yapacak? Gaza dönüşecek. Dolayısıyla ağzı kapalı olduğu için gaz miktarım artacak. Hacmim aynı kalacağı için basıncım artacak. Şişenin ağzı kapatıldıktan sonra tabletin çözülmesi esnasında şişenin toplam kütlesi azalır. Hayır arkadaşlar, içine bir madde ekledim sonuçta. Her halükarda şişenin kütlesi artacak. Şekil 2'deki suyun hacmi şekil 1'deki suyun hacminden büyüktür. Suyun hacmi aynı kalacak arkadaşlar. Cevabım A seçeneği, yalnız 1. 15. denemenin 4. sorusundayız. Müzik kursuna giden Johnson'ın müzik kulağının iyi olup olmadığını anlamak için müzik öğretmeni bir perde arkasından Johnson'a aynı notaları saz ve gitarla çalarak enstrümanların hangisi olduğunu sorar. Buna göre öğretmenin yapmış olduğu bu uygulama sesin hangi özelliğiyle ilgilidir? Arkadaşlar aynı notayı farklı cisimlerden çıkartıyoruz. Rezonans değil, yükseklik değil, frekans da değil, şiddet de değil. Tını ne yapacak? Bizim sesleri ayırt etmemizi sağlayacak arkadaşlar. Cevabım A seçeneği, tını. 15. deneme 5. soru. Neşe derslerden sonra kütüphaneye giderek fizik dersinde öğrendiği elektrik alan konusunu pekiştirmek için konu özeti çıkarmaya başlar. Defterine elektrik alan çizgileriyle ilgili çeşitli modeller çizer. Neşe'nin deftere çizdiği modellerden hangileri yanlıştır? Arkadaşlar biz biliyoruz ki Artı kutbundan çıkıp eksi kutbuna elektrik alanım oluşur arkadaşlar. Artı artı ne yapacak? Bunlar ikisi de artıdan çıkmış. Bu doğru arkadaşlar. Diğerine baktığım zaman artıdan çıkmış, eksiye gitmiş ve elektrik alan dışarıdan da yine eksiye doğru geliyor. Buradan da artıdan çıkıyor. Bu da doğru arkadaşlar. Diğerine baktığım zaman tek başına yalıtılmış bir tane kutbum var. Artı kutbum ne yapmış? Elektrik alanının yönü dışarı doğru arkadaşlar. C de doğru. D'ye baktığım zaman bu da dışarıdan içeriye doğru ve benim eksi kutbum. Bu da doğru arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? E seçeneği incelediğimizde eksiye doğru bir yön alan var. Eksiye doğru çıkan bir alan var arkadaş. Eksiden çıkan bir alan var. Bu hangisinin özelliğiydi? Artı kutbun özelliğiydi. E seçeneğimi yanlış arkadaşlar. E seçeneğindeki şekli yanlış çizmiş. Cevap E. 15. deneme 6. soru. Fizik öğretmeni öğrencilerden aynı cins cam ve sıvıları kullanarak 3 farklı termometre yapmalarını istemiştir. Ali, Emre ve Ece'nin termometreleri kılcal borularının kesit alanları, sıvı haznelerinin hacmi sırasıyla şekil 1, 2 ve 3'teki gibi gösterilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Kesit alanım S, hacmim V kadar. Kesit alanım S, hacmim 2V kadar. Kesit alanım 2S, hacmim 3V kadar. Termometreler özdeş ısıtıcılar eşit sürede ısıtıldıklarında Emre ve Ece'nin termometrelerinin sıvı yükselmesi eşit olur. Emre'ye bakıyorum 2V 2S, diğerine bakıyorum 2S 3V. Hayır arkadaşlar, aynı şekilde olmaz. Emre'nin termometresinin duyarlılığı Ali'nin termometresinin duyarlılığına eşittir. Emre'nin termometresine baktığım zaman S, V, 2S, 2V şeklinde. Evet arkadaşlar, duyarlılıkları eşittir. Termometrenin sıcaklıkları eşit olarak arttığında Ece'nin termometresindeki sıvı yükselmesi Ali'nin termometresindeki sıvı yükselmesinden daha az olur. Hayır arkadaşlar, daha fazla hacme sahip olduğu için Ali'ye bakıyorum. Birinde 2S kadar var, birinde S kadar var ama bunda daha fazla hacim var. Dolayısıyla ne yapacak? Daha fazla olacak arkadaşlar. Cevabım yalnız 2, C seçeneği. 15. denemenin son sorusu. Arda öğretmen fizik biliminin alt dalları konusunu işledikten sonra öğrencilerinden bu dallarla ilgili birer problem yazmalarını ister. Eren, Can ve Füsun bir şeyler söylemiş arkadaşlar. Buna göre öğrencilerin sorularının ilgili olduğu fizik biliminin alt alanları aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım Eren ne söylemiş. Şehirler arasında bir otobüs 120 kilometrelik mesafeyi sabit süratle 2 saatte alıyor. Buna göre otobüsün sürati kaç metre bölü saniyedir? Arkadaşlar alt alanlarından hangisinden bahsetmiş burada? Mekanikten bahsetmiş, hareketten bahsetmiş. İçinde 50 santigrat derece sıcaklığında 200 gram su bulunan demiş. Dediği an nereye gidiyoruz arkadaşlar? Termodinamiğe. Sıcaklık demiş. Normalde yalıtkan olup belli bir değerden sonra elektrik iletkenliği kazanan dediği an önce bir düşünüyoruz arkadaşlar. Hangisine girebilir? Elektromanyetizm olabilir, katı hal olabilir, atom olabilir. Elektronikte temel devre elemanlarından bazıları yarı iletken malzemelerden imal edilir. Yarı iletkenlikle, iletkenlikle katı malzemelerle arkadaşlar neresi ilgileniyor? Katı hal ilgileniyor arkadaşlar. Katı hal alt alanı. Buradan seçeneğim doğru seçeneğim D geliyor arkadaşlar. Zaten mekanik Varken enerji diye bir alt alan yok. Transistör diye bir alt alan yok. Yarı iletken diye bir alt alan yok arkadaşlar. Seçeneklerden giderek de bulabiliriz. Cevabı